Gündem dışı üçüncü söz, Van'ın Kurtuluş Yıl Dönümü münasebetiyle söz isteyen Van Milletvekili Kayhan Türkmenoğlu'na aittir. Sayın Türkmenoğlu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, evladı olmaktan onur duyduğum Van şehrimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yüz yedinci yıl dönümü münasebetiyle söz almış bulunmaktayım. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Van sadece coğrafi konumuyla değil, asil insanların dirayetiyle de tarihe kazınmış bir şehirdir. Doğu Anadolu'nun kadim şehirlerinden biri olan Van, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, stratejik konumu nedeniyle birçok kez istilaya uğramıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin en doğu cephesinde olan Van, bin dokuz yüz on beş yılında Rus işgaline ve Ermeni Taşnak Hınçak çetelerinin saldırılarına maruz kalmıştır. Ancak Vanlılar hiçbir zaman esareti kabul etmemiş, iki Nisan bin dokuz yüz on sekizde Kazım Karabekir Paşa komutasındaki ordumuz şehrimizi işgalden kurtararak vatan topraklarına katmıştır. Bu zafer sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda milletimizin bağımsızlık aşkının, vatan sevgisinin bir göstergesidir. Bu ruh bugün de milletimizin, ülkemizin her bir köşesinde hayat bulmaktadır. Van'ın düşman işgalinden kurtuluşu her yıl iki Nisan coşkuyla kutlanır. Bu anlamlı günde şehitlerimiz rahmetle anılır, vatan toprağına verilen mücadele hatırlanır, gelecek nesillere bağımsızlık bilinci aşılanır. Ancak buradan üzülerek istifade etmek istiyorum ki, milli mücadelemizin bu yıl dönümünde ülkemize zarar verecek boykot çağrılarıyla ekonomimize darbe vurma çabalarına şahit olduk. Sermaye düşmanlığı yaparak ülkemizin sanayisini, ihracatını ve ticaretini baltalamaya çalışmak milli menfaatlerimize vurulabilecek en büyük ihanettir. Sonuç, boykot çağrılarının beklenen etkiyi yapmadığı net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Paylaşılan veriler iki Nisan'da günlük alışveriş işlem tutarının yirmi sekiz milyar Türk liraya ulaştığını, bir Nisan'ın tam iki katı yüksekliğinde bir göstergeyle ortaya net bir ifade koymuştur. Bu rakamlar ekonomimizin gücünü ve milletimizin sağduyusunu bir kez daha ortaya koymuştur.
Diğer bir konuda son günlerde pervasızca yapılan söylemlere karşı bir sözümüz var. Bir milletvekili olmamın yanı sıra millet iradesine gönülden bağlı bir temsilci ve sorumluluk sahibi olarak konuşuyorum. Girdiği her seçimde milletimizin teveccühüyle sandıktan zaferle çıkan, halkın oylarıyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik çirkin ifadeleri şiddetle kınıyorum. Cumhurbaşkanımız siyasi hayatı boyunca vesayet odaklarıyla, darbeci zihniyetle mücadele etmiş, milletin sesi ve gücü olmuştur. Bu kürsüde bu millet adına konuşan her kişi önce milletin seçtiklerine saygı göstermeyi de bilmelidir. Değerli milletvekilleri, evet, Van tarihi ve kültürü zenginlikleriyle sadece Türkiye'nin değil, dünya turizminin göz bebeği olmuştur. Tarihi İpek Yolu üzerinde uygarlığın ana ulaşım ticaret yollarında yer alan Van, kahramanlık destanlarıyla, zengin kültürüyle bir çekim merkezidir. Bugüne kadar tanık, bugüne kadar tanıklık eden, tarihe tanıklık eden Hüsrev Paşa Külliyesi'ni, Süleyman Han Camisi'ni, Van Kalesi'ni, Hoşap Kalesi'ni, Akdamar Adası'nı, Van Müzesi'ni, tarihi eski Van şehrini, kültürel mirası, bu kadim kültürel tarihin medeniyetini görmek için tüm halkımızı, Türkiye'yi Van'a davet ediyoruz. Buradan tüm milletimize sesleniyorum. Buradan tüm milletimize sesleniyorum. Artık ayrılıklarımıza değil, ortak değerlerimize odaklanalım. Birlik içinde olduğumuz, aşamayacağımız engel yoktur. Van kurtuluşundaki azim ve fedakarlık bugün de yolumuzu aydınlatacaktır. Van'ın kurtuluşu bize çok önemli bir gerçeği göstermiştir. Bizim kaderimiz birlik ve beraberlik içinde olmaktır. İşgal günlerinde Van'da yaşanan acılar milletimizi bölmek isteyenlere en büyük cevaptır. Bu duygu düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bu duygu düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk
Sayın Türkmenoğlu lütfen tamamlayın.
Van'ın kurtuluş mücadelesinde canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Milli mücadelemizden aldığımız ilhamla Türkiye'yi daha güçlü yarınlara taşıma kararlılığımızı bir kez daha vurguluyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Türkmenoğlu, teşekkür ediyorum.